Fenerbahçe sezonu açtı. Sarı lacivertli ekip yeni teknik direktörü Jorge Jesus'un önderliğinde ilk resmi sınavını Dinamo Kiev karşısında verdi. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmak isteyen Kanarya, Polonya'da oynanan mücadeleden sıfır sıfırlık beraberlikle ayrıldı. Fenerbahçe Dinamo Kiev rövanş karşılaşması, yirmi yedi Temmuz Çarşamba günü Kadıköy'de oynanacak. Temsilcimiz Fenerbahçe UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turunda Dinamo Kiev'i yenerse Sturm Graz ile eşleşecek. Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi elemelerinde tur biletini İstanbul'a bıraktı. İkinci ön eleme turu ilk maçında Dinamo Kiev deplasmanına çıkan Sarı Lacivertliler, sahadan sıfır sıfırlık beraberlikle ayrıldı. Zor bir rakiple eşleştiklerini belirten Portekizli çalıştırıcı, oynamış olduğumuz ilk resmi maç. Zor bir rakiple eşleştik. Bu turnuvada bizden daha tecrübeliler ama iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Rakibimizin bir tane bile ciddi atağı yoktu. Bugün bizim için eksik olan ofanstaki kaliteydi. Basın toplantısında transfer konusuna değinen Jorge Jesus şu sözleri sarf etti, şu anda transferi düşünmeye gerek yok. yirmi yedisinde bu rakibe karşı ikinci bir maç var. Şu an elimizdeki mevcut oyuncular, turu geçmek için yeterli kalite ve kapasiteye sahip. beş haftadır bunun için çalışıyoruz. İkinci maçta oynayamayacak oyuncular için konuşmaya gerek yok. Fenerbahçe'nin deplasmanda Dinamo Kiev'le sıfır sıfır berabere kaldığı mücadele sonrası Willian Arao soruları cevapladı. Brezilyalı orta saha müsabakadan galibiyetle ayrılmak istediğini belirtti ve avantajlı gibi gözüksek de turu geçmek kolay olmayacak. İyi bir maç çıkardık, pozisyonlar yakaladık, rakipler de yakaladı. Hocamız değişiklikler yaptı. Birkaç pozisyona daha girdik. İyi bir maç çıkardık. İlk maçım için mutluyum, galibiyet isterdim, dedi. Sarı lacivertlilerde çıktığı ilk maçta iyi bir performans gösterdiğinin altını çizen Willian Arao, performansımdan mutluyum ama asla yeterli görmem. Her zaman daha iyisini verebilirim. Her antrenman, her maç oynadıkça performansım yukarıya çıkacak. Bugün iyi bir maç çıkardım ama bununla yetinemem. Her zaman daha iyisini yapmak isterim, açıklamasını yaptı. Brezilyalı orta saha Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra şu ana kadar iyi bir süreç yaşadığını belirtti ve adaptasyonum rahat geçiyor, burada iyi karşılandım herkes tarafından. Artık evimi de buldum, ailem kısa sürede gelecek. Her maçta daha iyi performans sergilemek istiyorum. Önümüzdeki maçta da daha iyi oynayıp, turu geçmek istiyoruz, ifadelerini kullandı.